Şimdi Malatya'nın en meşhur lezzetlerinden, Malatya'ya özgü bir lezzet. Malatya denince akla gelen ilk lezzet diyebilirim. Kağıt kebabı yapacağız.
Evet.
Hacı Baba'nın oğlu Hacı Zeki Usta'dan. Doğru mu ustam?
Evet efendim. Malatya'mıza şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Malatya denince akla yeme, yani gastronomi, lezzet akla gelir. Sanatın ve lezzetin ve kayısının başkentine hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk ustam. Kağıt kebabı.
Evet efendim.
Malzemeleri neler? Kağıt görüyorum ve et görüyorum.
Evet.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Yalnız ve yalnız Malatya'ya mahsustur. Batı'da kağıt kebabı denince orada sebzeli kebabı veya güveçi beyaz mumlu kağıda sararlar.
Evet.
Fırına bir 10-15 dakika bilemedin yarım saat bir atarlar. Çıkarlar işte aha sana kağıt kebabı. Ama şimdi biz inşallah göstereceğiz Malatya'nın hakiki kağıt kebabını inşallah.
Evet, yağlı kağıdın arasına çıkıyor.
Size ve seyircilerimiz de görecek inşallah.
Hadi bismillah.
Efendim gördüğünüz gibi kuzu eti.
Şimdi etimiz ne eti?
Gördüğünüz gibi hep pirzola darağı yani.
Pirzolalar.
Allah'ın izniyle.
Etin en kıymetli yeri.
En güzel yeri. Efendim şöyle güzel et evinden de olabilir. Lop lop şöyle güzel.
Evet. Evet, iyi kağıt kebabında sırlarını öğreniyoruz bakın.
Evet.
Etin en iyi yerleri lokumları ve pirzolanı koydu ustam.
Evet. Yine böyle gördüğünüz gibi kaburga.
Tekrar kaburga geldi.
Kaburga. Puzula darağı yani biz burada puzula da darağı da diyoruz efendim.
Evet, taraklık.
Evet. Biliyorsun etin en güzel tarafı kuzu etinde puzula kısmıdır. Bir de küşleme kısmıdır.
Evet.
Efendim bir de normal olarak etin en lezzetli tarafı kemiğe en yakın olan yeridir efendim. Yine şimdi biz böyle bunu düzdükten sonra efendim şöyle tuzumuzu atıyoruz.
Oh.
Şöyle güzel yemeklik iri tuz olacak. Bir de kuyruk yağımız var. Bu kuyruk yağı buna kıvam veriyor, hem lezzet veriyor. Efendim eridikçe onu hem yumuşak tutuyor.
Kurumayacak.
Kurumayacak. Lezzet.
Çünkü su kullanmadık bakın. Normalde biz fırına atarken
Tabii. Hiç su koyulmaz.
evet. Bunda su yok.
Şimdi inşallah sarmaya geçeceğiz.
Evet, paket yapıyoruz.
Aynen.
Eti paket yapıyoruz. Şaşkınlıkla izliyorum ustam.
Kağıt
Kağıt da yağlı kağıt değil bakın.
sonradan yağlanar. Piştikçe o yağlar eridikçe efendim yağını salıverecek.
Evet.
Kağıt kebabını yani böyle tabiri caizse düdüklü tencere gibi hiç hava almayacak.
Hiç hava almayacak. Evet, ben daha önce kağıt kebabı yedim zannediyordum. Böyle bir şey yemedim.
Bir de meşe odununda fırında için için yaklaşık 8 ile 12 saat zaman zarfında pişiyor.
Bakın. Of, of, of.
Efendim. Şöyle gördüğünüz, bak gördüğünüz gibi hiçbir yerde hava almıyor.
Yok.
Şu kuyrukları da tekrar fırında efendim bu eridikçe hem ete kağıt yağlansın hem de koymuş olduğumuz etler yumuşak kalsın diye, kurumasın diye efendim bu buna lezzet katacak efendim.
Kağıt yağlansın. Of. Of of.
Evet.
Evet.
Bir de ağzını kapatacağız ki kurumasın. Yalnız bununla kalmıyor. Bizim Malatya'da kuzu dolduruyoruz, kaburga dolduruyoruz. Yani bu bizim lokantaya mahsus değil ama Malatya'ya mahsus. Yani Malatya'da fırın kültürü çok güzel şekilde icra ediliyor. Tabiri caizse bulgur pilavını bile biz fırında pişiriyoruz.
Ne diyorsunuz?
Vallahi.
Evet, şimdi fırına gönderiyoruz.
Evet.
Taş fırın, odun ateşi, meşe odunu.
Evet. Bugün
Kaç saat pişiyor ustam bu?
8 ile 12 saat zaman sarfında.
Ne diyorsunuz?
Şimdi akşamleyin atıyoruz, sabahleyin çıkarıyoruz. Ama biz siz geleceksiniz diye seyircilerimizi bekletmeyeceğiz. Efendim pişmişinden bir tane hazırladık. İnşallah biraz sonra onu göstereceğiz.
Harikasınız. Harikasınız. Biz bunu atalım. 8 saat bu pişe dursun.
Evet.
Ama pişmişini alalım içeriden.
İnşallah. Bismillah.
Haydi bismillah. Haydi bismillah. Bir taraftan da pişmişini çıkaralım Zeki Ustam.
Şimdi bir tane de pişmişinden çıkaralım. Evet. Evet.
Evet, pişmişini de çıkarıyoruz. Süpersiniz Hacı Zeki Ustam. Harikasınız. Bir an korkmuştum 8 saat beni bekleteceksiniz diye.
Evet. Yok. Az önce kuyruk yağlarını koymuştuk. O eridikçe bak gördüğünüz gibi hem şöyle bak erimiş. Alttaki pişmiş ete kıvamını veriyor. Hem de alttaki eti bak gördüğünüz gibi kurutmamış pespembe et.
Vay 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 vay.
Şu purzula darağı efendim.
Of of.
Şu etin güzel yumuşak tarafları lime lime yani.
Ne olmuş bu etler böyle? Çok da güzel kokuyor. Çok da güzel kokuyor.
Efendim.
Evet, geldik en önemli kısma.
Şu da şöyle purzula darağı.
Vay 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 ustam.
Evet. Yiyebilirsiniz.
Hacı Zeki ustam, hemen tadına bakalım nasıl yenir?
Şu da küşleme kısmı bak.
Lokum, küşleme.
Etin he. Bismillah.
Bakar mısınız?
Şöyle etine yağına da bakındırak ki.
Vay vay vay, alayım.
Buyurun.
Elle yeniyor bakın.
Ağzını yakmayasın yalnız çok sıcak.
Çatal bıçak yok, çok sıcak.
Evet. Çok sıcak. Şöyle hanımefendi. Evet.
Vay vay vay.
Evet.
Ustam.
Etin evet, etin de en lezzetli tarafı,
Ağızda dağılıp gidiyor. Çiğnemeye gerek yok.
burası efendim. Şurası var ya. Evet. Kurzula darağı. Bismillah. Buyurun. Ama sıcak ha. Elinizi yak, ağzınıza yakmayın.
Yansam da yerim, yanmasam da.
Şu da kuzunun sırtı. Evet.
Of of of.
Yine böyle işte. Bu Malatya'dan başka hiçbir yere de yoktur yani. Yalnız ve yalnız Malatya'ya mahsus. Bir de bunun sebzeli kağıt kebabı var. Altında domatı, biber, patlıcan şöyle düzüyoruz. O yağla pişiyor.
O patlıcan, o sebze bu etten daha lezzetli yani. İnşallah bir geldiğinizde o bir sefer yapacağız inşallah.
Ne diyorsunuz ustam? Ne diyorsunuz?
Allah izin verirse. Estağfurullah.
Ben kendimi kaybettim. Çok güzel olmuş ustam. Çok güzel olmuş. Bir an evvel yayınımızı keselim.
Afiyet olsun efendim.
Soğutmadan bu güzel kağıt kebabını bitireyim diyorum. Sonra da kaldığımız yerden Malatya'nın tadını çıkarmaya devam edeceğiz. Eline sağlık ustam.
Afiyet olsun efendim.
Eline sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Çok güzel, çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.